Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde yeni bir tarifle sizlerleyiz. Bugün sizlere restorant usulü pratik mi pratik patlican musakka yapacağız. Evet, ilk başta yağımızı koyuyoruz tavamıza. elli grama yakın dana kıymamız var. Tabi kuzu kıyma da kullanabilirsiniz. Soğanımız var. Soğanlarımızı doğruyoruz. Soğanımızı doğradık. Tabağımızı aldık. Şuraya koyalım. Şimdi biberlerimizi doğrayacağız. Tabi biberlerimizi önceden yıkadık. Başta başına alıyoruz. Biberimizin başını aldık. Bu şekilde biberlerimizi doğruyoruz. Soğanlarımızı boşaltıyoruz etimizin üstüne. Bu şekilde etimiz kavurdu. Biberlerimizi doğradık. Tavamıza koyduk. Tabi arada yemeğimizi karıştırıyoruz. üç adet domatesimiz var. Domatesimizi önceden yıkadık. Başına alıyor, alıyoruz. Domateslerimizi doğruyoruz. Şu şekilde. Domatesimizi doğradık. Tabağımıza koyduk. bir kilo patlıcanımız var. Tabi şu anda tam mevsimi. Mevsimi geçmeden bu yemeği yapmanızı tavsiye ederim sizlere. Bu şekilde patlıcanımızı soyuyoruz. Patlıcanımızı soyduk. Şu şekilde ikiye bölüyorum. Şu şekilde. Ne patlıcanımız ne kalın olacak ne ince olacak şekilde, çok ince yaparsanız patlıcanımızı yakarsınız. Çok kalın yaparsanız da hem geç pişer hem de bütün yağı çeker. Bu şekilde normal doğruyoruz. Patlıcanlarımızı doğradık. Tuzlu suda bir beş dakika yakın bekleyeceğiz. Bu ekşi tadına gitmesini istiyorum. Tavuğumuzu ocağımıza koyduk. Şu şekilde göz kararı yağ koyacağım. Bu yağ bizim için yeterli. Yağın ısınmasını bekliyoruz. Aslında patlıcanlarımızı tuzlu suda beş dakika boyunca beklettik. Süzdük. Yavaş yavaş. Patlıcanımızı çeviriyoruz şu şekilde. Her yerine eşit kızarmasını istiyorum. Güzel bir şekilde kızardı. Patlıcanlarımızı çıkarıyoruz şu şekilde. Hadi süzeceğiz. Borcamızı alıyoruz.
Bu şekilde bütün patlıcanlarımızı bu şekilde yapacağız. Soğanlarımız güzel bir şekilde erimiş. Biberlerimizi veriyoruz. Biberlerimizi verdik. Güzel bir şekilde biberlerimizi de kavuracağız. altı adet sarımsağımız var. Sarımsağımızı küçük küçük doğruyoruz. Sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. iki tatlı kaşığı pul biberimizi veriyoruz. Tabii pul biberlerimizi domatesden önce veriyoruz. E, rengi aç-, açılması için bir, bir çay kaşığı karabiber verdim. Bir yemek kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu ilave edelim. Güzel bir şekilde az bir şey baharatların rengini açılmasını bekleyelim. Ondan sonra domatesimizi ilave edeceğiz. Son olarak domatesimizi ilave ediyoruz. Sosumuzu yapıyoruz. Bir yemek kaşığı salçamız var. Tabii acı tatlı karışık. Tavamızın altında az bir şey yağ var. Tabii kızartmadan kalan yağımızdı. Yağ koymadık. Az bir şey salçamızı kavuruyoruz. Salçamızı kavurduk. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ettik. Tabii salçamızı kavurma sebebimiz renginin güzel açılması, bir de salça kokusu gelmemesi. Bir buçuk su bardağı suyumuz var. Suyumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kekik verdik. Bir çay kaşığı tuz verdik. Kaynamasını bekleyelim. Harcımızı patlıcanlarımızın üstüne veriyoruz. Evet, sosumuz kaynamaya çıktı. Ocağımızı artık kapatıyoruz. Yavaş yavaş sosumuzu her yerine veriyoruz şu şekilde. Tabii sosunuzu fazla koyun yapmayın. Yanmasını sağlar koyu sos şu şekilde. Son olarak biberlerimizi koyuyoruz şu şekilde. Şu şekilde. Tabii şu anda fırınımız açık. Fırınımız ısınıyor. Yemeğimizi hazırladık. yüz seksen derece önceden ısınmış fırınımıza gönderiyoruz.
İşte yemeğimize bakıyoruz. Evet. Biberler güzel bir şekilde kızarmış. Domatesler kızarmış. Yemeğimizi çıkarıyoruz. Evet. Bu şekilde domateslerimiz güzel bir şekilde pişmiş. Evet, yumuşacık olmuşlar. Biberlerimiz güzel bir şekilde kızarmış. Tabii tadına bakmak istiyorum. Bu şekilde sıcak sıcak. Şu altını açıyorum. Evet. Suyunu çekmiş. Güzel bir şekilde malzemelerimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Böyle. Güzel bir şekilde lavaş ekmeği yakışır tavamıza. Tadı on numara beş yıldız. on numara olmuş. Tabi bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.